Türkiye Tarım Kredi Kooperatif Market indirimlerinde 16 Şubat 2024'e kadar geçerli gıda ve temizlik kampanyalarında neler var? Hep birlikte bakalım. Bu ürünler şu an raflarda var değerli dostlar. 16 Şubat 2024 tarihinde de sona erecek. Tarım Kredi olgunlaştırılmış beyaz peynir 600 gram 130 TL, 90 kuruşları yuvarlıyorum bu arada. Tarım Kredi şehriye çeşitleri var. Arpa şehriye ya da tel şehriye yarım kilogramlık paketi 14,25. Tarım Kredi makarna çeşitleri var. Spagettiden burguya, böyle çubuktan fiyonka 14,25 paket fiyatı. Kooperatif marketlerde genelde çoğu ürünler Tarım Kredi markası olduğu için her üründe Tarım Kredi, Tarım Kredi deyip de böyle sürekli aynı şeyi tekrarlamayacağım. Organik tavuk yumurtası onlu kutusu 57 TL. Salamura doğal siyah zeytin 1 kilogramlık kavanozu 120 TL. Aynes kaşar peynir var 700 gramlık paketinde 155 lira. Tarsüt İzmir tulum peyniri 400 gram 95 TL. Bu İzmir yöresine ait tulum peynir farklı bir aroması var. Sadece birazcık böyle bir tık tuzlu geldi ama gerçekten güzel. Eski kaşar peyniri 350 gram 90 TL. Tarım Kredi Karadeniz çayı var. 1 kilogramlık fiyatı 100 lira. Hoş geldiniz yayınımıza. Destek olmak için de beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum her birinize vefalı dostlar. Tarım Kredi Filiz Çay 500 gram 55 TL. Siraseptin Soft el kremi ister böyle gül kokulu ister papatyalı 36 TL. Arkonem el kremi var. Bunların da paketi kutusu 50 TL. Dalin bebek şampuanı 900 mililitrelik pompalı şişesinde 80 lira. Elit sıvı sabun çeşitleri. Elit markası Tarım Kredi Kooperatif Marketlerin temizlik markalarından 4 litrelik 69 lira. Yani nasıl? Şöyle Şok Market'te Mintax oluyor ya. Tarım Kredi Marketlerde de Elit o mağazanın markası oluyor. Duru kolajenli şampuan 700 mililitre 30 TL. Elit güzellik sabunu çeşitleri var. 3 farklı kokusuyla 4 kalıptır 18 lira. Elit tuvalet kağıdı 2 katlı 16'lı rulosu 83 TL. Clea ıslak havlu 90 tane var içerisinde 18 lira.
Bebem Natürel çocuk bezi çeşitleri numaralara göre paketin içindeki bebek bezi sayıları da değişiyor. Her bir paket 240 lira. 16 Şubat 2024 tarihinde mağaza kapanana kadar bu fiyatlar geçerli olacak. Sütaş Krema 32,50. Tarım Kredi olgunlaştırılmış peynir yaklaşık yarım kilogramlık kutusu 129 TL. İsterseniz inek koyun, inek keçi böyle karışık peynirler. Süzme beyaz peynir var tam yağlı 850 gramlık kutusu 90 TL. Tarım Kredi labne tam yağlı kutusunda 400 gram 50 TL. Kaymaksız yoğurt 2 kilogramlık kovasında 64 lira. Açık el helva çeşitleri var. Kakaolu ya da normal sade tahin helvası yarım kilosu 50 TL. Tarsüt tost peyniri 700 gramlık paketi 135 lira. Duru Fresh duş sabunu dörtlü kalıbı 65 TL. Elit dev kağıt havlu. Dev kağıt havlu normal kağıt havlulardan daha kalın oluyor. Bir tanesi 3 tane normal havluya denkmiş, 27 TL. Elit peçete var, yüzlü paket 16 lira. Elit kağıt havlu 2 katlı 6 rulo 56 TL. Sleepy Natural hijyenik pet çeşitleri 63 lira. Aynes yarım yağlı süt 1 litrelik kutusu 23 TL. Aynes yağlı süt 1 litrelik 25,50. Tarsüt krem peynir 300 gramlık kutusu 31,50 iken Tarım Kredi Kooperatif Market kampanyalarında yöresel bir ürün var. Birinci süt markasından mıhlama kuymak. Trabzon tarafı yöresine özgü diye hatırlıyorum bunu. Karadeniz'de çok meşhur, 55 TL. Tarım Kredi serbest gezen tavuk yumurtası onlu kutusu 53 lira. Erzincan tulum peyniri 350 gram 100 TL. Duru saç kremi 500 ml 30 lira. Elit kolonya çeşitleri: zeytin çiçeği kolonyası, amber kolonyası ya da Japon kiraz çiçeği kolonyası. Bu Japon kiraz çiçeği kolonyasının kokusunu merak ettim hakikaten. 29 lira. Arkomen tıraş köpüğü var. İki farklı çeşidiyle. Bunun da tanesi 55 TL. İzleyip destek olanlara, beğen tuşuna basanlara, yayınımıza katılanlara ve de abone olanlara çok teşekkürler. Sonraki yayında karşınızda olmak dileğiyle değerli dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça